Merhaba arkadaşlar, ben Ayça. Bugün sizlerle boğa burçlarına özel yeni bir kahve falıyla karşınızdayım. Şöyle hemen falın sonuna sakladığım bir adet de katina kartım var. Onu da izleyebilirsiniz diyerek hemen kahve fincanınıza geçiyorum. Bakalım kahve fincanınızda neler var. Şimdi şunu söyleyebilirim. Enerji gerçekten farklı ve gayet aydınlık olarak çıkmış. Yani aslında dün de baktım bu arada. Yani Boğa burcu 20 Nisan'la 20 Mayıs arasıdır. Ve düne nazaran mesela telvelerin bile böyle ışığı daha bir aydınlık, daha bir güneşli olarak çıkmış. Bakalım ilk olarak burada neler görebileceğiz. Şimdi öncelikle gözlüğü olan bir insan olduğunu görüyorum sevgili arkadaşlar. Yani böyle gözlüğü her zaman takmıyor olabilir, bir dinlendirici gözlük de olabilir ama şu an evinde beni izlediğinden eminim. Belki biraz daha ben bu videoyu çekip attıktan sonra izleyecek ama yani onun adına güzel gelişmeler olacağından bahsedebilirim kendisinin hayatında. Boğa burcuna atfedilmiş özellikleri son derece taşıyor diyebilirim. O yüzden hani burada karakteriyle o astrolojik yıldızını kendisinin uyumlu olduğundan bahsedebilirim. Bakalım burada daha fazla neler görebileceğiz. Şimdi aslında sevgili arkadaşlar çok fazla şey var burada gerçekten. Şöyle bir baktığımda mesela burada birine bir hani böyle posta gibi bir şey yolladığınızı görüyorum. Hatta ona bir gidiş yolu var. Ve bu gidiş yolunda aslında siz o işte poşeti, torbayı hazırlıyor olarak çıkmışsınız. Ve ona bunu göndereceksiniz. Burada bu işin ucunda sizi yine bekleyen bir şey olduğunu görüyorum. Yine böyle bir gönderim yapabilirsiniz. Mesela kendisi bunu alacak ve aslında onu mutlu edecek. Çünkü o beklediği bir şey olarak çıkmış sevgili arkadaşlar. Onun mesela enerji böyle fazla dalgalı değil. Bazen telvelerde dalgalı bir enerji olabilir. Burada daha çok hani böyle sebatkar bir enerji gördüm. Yani bu da aslında Planlanmış şeylerin bir şekilde sonuca ermesi gibi bir vasfı taşıyabilir sizler için hayatınızda. Bunun haricinde şimdi neler görüyorum? İş yaşantısı mesela, parasal, finansal konularda yine bunlar da boğa burçları için önemlidir ve böyle daha çok sizin zamanınıza doğru yaklaştığımızda burada en azından mesela şimdilik öyle bir enerji olduğunu görüyorum. Yani mesela bir balık fanusta yüzer ama hani bir kuş bir fanusta çok alakasız olur. Kısacası burada hani bir kuşun zaten uçması daha çok özgür olması gerekir. Yani ne demek istiyorum, ne demeye getiriyorum? Burada bir yeteneğiniz varsa daha çok dediğim gibi hani böyle bir kuş gibi kendi alanınızda, kendi işte yörüngenizde yeteneğinizi gösterecek olarak çıkmışsınız. Burada bir takım kariyersel olaylarda ve dediğim gibi aslında bu şekilde bir yorumlama, bu şekilde bir yeteneğinizi gösteriş var. Öyle çok fazla fanusa hapsolup kalmayacaksınız. Yine aslında şanslı bir zaman diyebilirim. Şansınız açık olsun. Ya kendinizi böyle aktardığınız bazı kısımlar var. Bu kendinizi aktardığınız kısımlar da yine hayatta doğru olarak gözüküyor. Bu arada yani hayatta da gerçekten istediklerinize sahip olmuş, ulaşmış olabilirsiniz. Ama bu sefer böyle biraz hani duygusal, biraz hayaller ekliyorsunuz. Kısacası mesela yani hani çok aslında böyle deveyi andıran ama deve olmayan bir canlı görüyorum. Yani deve finans konusu olduğu için burada bu şekilde çıkması da yine hani istekleriniz gerçekleşebilir ama maddiyatsal boyutunda zaten bir şeyler tamamlanacak ve aslında o hayallerinizin biraz duygusal konusu da ona eklenecek olarak gözüküyor. Özel hayatınıza gelirsek özel hayatınızda bir takım konuşmalar olduğunu görüyorum. Yani farklı insanlar her zaman hayatta biraz farklı türde insanları çeker. Mesela burada yani öyle bir bey var ki Katina kartlarında olan o B'ye benziyor. Yani Katina kartlarında bu arada öyle de bir videom var. Katina kartlarındaki beyleri anlattığım bir videom var ve buradaki bey aslında mesela o Katina kartlarındaki B'ye benziyor. İmajı olsun. Böyle enteresan bir şapkası var olarak çıkmış. Kısacası benim aldığım enerji bu yönde. O yüzden o diğer videolara da göz atabilirsiniz. Bakalım tabağınızda sizler için neler göreceğiz.
Şimdi sevgili arkadaşlar, sizler için dediğim gibi her şeyin iyi olacağını görüyorum. Böyle hayatınızda sanatsal dokunuşlar var. Ben de baktığım kahve fallarıyla hayatlarınıza yine o sanatsal dokunuşu serpiyorum. Zaten kahve sanatsız, sanat kahvesiz olmaz. Gelelim sizler için çektiğim Katina kartına. Köpek kartı geldi. Köpek kartı sadıklığı tasvir eder. Böyle yani hani kapınızda böyle bekleyecek, köle olacak kişiler var diyemem ama en azından bir iş yapıyorsanız hayrını görmek ya da işte hayatınızda birisi varsa ondan bir bağlayıcı etki görmek anlamları da taşır yine ne de olsa. Burada ona benzer bir görüntü gördüm. Yani çok küçük şeyler olabilir ama bazen insan için o hayatta küçük şeyler önemlidir. Bunun belli edilmesi, işte karşı tarafa yine bir şekilde yansıtılması gibi. Yine sizlerin zamanınıza dediğim gibi yaklaşırken olacak güzel gelişmeler olabilir. Biraz daha dediğim gibi bazen de o zorlamak değil de hayatımızda bulacağımız bereketi nerede aradığımız önemlidir. Yani aslında o nerede aramak kavramı zorlamaktan daha önemlidir. Çünkü zorladığımız yerde bulmayabiliriz ama onun nerede olduğunu bilirsek hiç zorlamadan kolayca ulaşabiliriz. Kısacası ne dediğimi anlarsınız. İki orta bir sahte sade. Hadi bana müsaade ediyorum sevgili arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Tekrardan başka fallarda görüşmek üzere.